Merhaba arkadaşlar, bugün dereceli maçlara ana hesaptan devam edeceğiz. Sezonun sonuna yaklaşmışız. Şu an dünya ilk iki yüzün içerisindeyim. Bugün ne rün devi ne de bait deste kullanacağım. Sadece Pekka ile kasmaya çalışacağız. Şu an yerelde de Türkiye'de üçüncü sıradayım bu arada. Destemizde bu şekilde böyle bir deste oluşturdum. İki tane büyücümüz var. Biri buz büyücü, diğeri de normal büyücü. Şunu düşündüm, belki buz büyücü böyle rün devi oynayan çok oyuncu olduğu için o yavaşlatır, Pekka da keser diye. İlk rakibi de bulduk. Bu oyuncu kıvılcım oyuncusuydu. İlk eşleşme olarak çok da iyi gelmedi. Çünkü elektro büyücümüz falan da yok ya. Savunmaya çok fazla güvenmiyorum. Gerçi goblin makinesi varmış. Bu adam one trick'ti yani. Bu bile rün devine geçtiyse meta sıkıntı olabilir. Ki belli de olmaz. Goblin makinesi metaya girmeye başladı. En çok rün deviyle birlikte oynamaya başladılar. Şimdi adam da iyi iksir harcadı. Tamamen destesini öğrenelim. Bir koç binicisi. Geçenlerde Rakan bile biliyorsunuz Tazı Balon oyuncusu, o bile geçmiş yani rün devine. Harbiden meta bozulmuş. Tamam, bu oyuncu da sanki o klasik desteği oynuyor. Avcısı da var. Avcıyı kötü attı bu arada. Önden gelirse o çok rahat keseceğiz. Gerçi şu an üçüncü vuruşu çok sağlam olacak onun. Pekka'yı önüne atarsak Pekka'yı bile tekliyor. O yüzden haydut attım ilk önce. Şimdi Pekka. <laughs> Yine de kulemiz gidiyor ya. Buz büyücü yavaşlattı. Pekka kesiyor ama kulemiz gitti. Tamam, dönüşünde de biz vuracağız. Avcı bizi bozdu ya. Üçüncü vuruşu var ya. Normal vuruşu olsaydı Pekka'yı atardım önüne. Koç binicisini de atalım. Adam savunmaya da çok iksir harcadı. Alıyoruz orayı, güzel. Alev topunu boşa çıkardı. Şimdi üç taş çekebilir miyiz? <laughs> Adamsın koç binicisi. Pekka'yı çekecekti de çekemedi. Kuleye gidecek o da. Hadi be, bir tane daha vursa var ya, garanti üç taş atmıştık. Yine üç taşı zorlayalım. Zaten bayağı indirdik yine de. Var ya, böyle rün devli rakipleri yenebilirsek efsane olur. Rahat kupa kasarız da bilmiyorum. Yani şu an ilk maç çok da bir şey anlamadım da. Daha maçı kazanmadık. Arkadan bir Pekka. Biraz riske girdim. Adam sağ taraftan gelirse duruma göre çok zorlamayız ya. Şimdi burayı savunalım çünkü üç taca da gelebilir. Oo, rün devsiz geliyor. Bunu rahat savunuruz. Şimdi büyücü sağlam hasar çıkartsın. Buz büyücü de yavaşlatsın. Ne efsane ikili oluyorlar da. Dur bakalım. Tam oraya gitti zaten. Biz üç taş atacağız. Tamam. Kule temizler geri kalanı. Bunu nasıl savunacak? Öfke. Avcı gelebilir ondan. Bence bayağı kolay maç döndü ya. Aslında biraz ayarladık. İki tacı da verdik de. Üç tacı atabilmek için.
Diğer rakibi de bulduk. Kupası bizden daha yüksek geldi. Valence olması lazım bu. Geçenki videoda anlayamamışım. Nick'ini değiştirmiş de. Prenses Kulesi kullanıyor. Genelde kraliyette bu kullanmasını da sevdiği için o desteğiyle oynuyor olabilir. Biraz bekleyelim. Barımız dolsun. Güzel. Tomruğu çıkardı. Biz de buz büyücüsü çıkartalım. Şimdi baktığımız zaman Pekka oynuyoruz kraliyet devine karşı ama o kadar da kolay değil. Adamda balıkçı falan da var. O yüzden attığımız kartları dikkatli atmamız lazım. Şimdi evrimli büyücüyü hemen döndüreceğiz. İyi olacak. Bak mesela hemen kraliyet devini yedik. Şimdi Pekka'yı atalım. Mesela balıkçı atsaydı hemen onu da çekecekti de. Onu anca iki x'te yapar şu an. Belki ana kuleyi açabilir. Büyücüye bir şey atamadı. O şimdi balıkçı atacak. Koç birincisini atalım. Pekka kuleye de vurdu bir tane. Şimdi ana kuleyi alsa var ya. <laughs> Hala koç birincisini savunuyor. Elektro ruhu atmasa belki Pekka bir tane daha vuracaktı. Ha. Sonra oklara mı dönerdik ana kuleyi almak için? Neyse böyle iyi oldu. Maça bak, fena başladı. Şimdi eşit hasarlar vermiş olduk. Ana kuleyi saymazsak. Onunkinin yarısı yok. Bir kule alabilirsek aslında var ya üç taca da oynayabiliriz. İksirimizin tamamen dolmasını bekleyelim. Bu maçta hata yapan direkt buradan kaybedecek. Zaten çok yakınız şu an kule almaya. Arkadan hayaleti bırakalım. Ki bizim daha da kontrollü oynamamız lazım. Gerçi balıkçıyı da arkadan attı öyle. Şimdi Pekka'yı köprüden basalım, onu bayağı bir zorlayacak. Kraliyet'te oynadığım için biliyorum. on altı seviye olsa var ya balıkçı da tekleyecekti. Öfkeyi hazırda bekletiyorum. Çok iyi, atalım. Adam ikinci balıkçıyı da atıyor. Güzel kâra geçtik. Şimdi koç birisine karşı cevabı yok. Balıkçı tekledi bu sefer. Baskıya devam edelim. Elinde şu an ne iskeletler var ne de balıkçı. Hayali tutamadı bile, çok iyi. Oraya alamaz kraliyetleri. Çok hasar yedik. Sol tarafı almamız lazım artık. Bir tane daha vur. Tam okları atmamız lazım. İki, ikincisini döndüreceğim. Başka türlü alamayacağız yoksa orayı. Tamam, kulemiz gidebilir. Çok önemli değil. Öfkeyi de atalım. Biz zaten sol tarafı alacağız şimdi. Kartları da biriktirdik, çok fena.
Ortadan girelim Wallace'a. Kartları biriktirmişken koç binicisi. Hadi koç binicisi vur bir tane. Oo, hızlı bir şekilde vurdu bir de. Çok iyi. Bir anda ortadan da gelebilir. Onun son şansı. İlk önce buz büyücüsü bırakalım. Bak bak. Kraliyet'te oynadığım için adamların ne yapacağını da az çok anlayabiliyorum. Orada sol tarafı vermeyecekti bize. Pekka'nın canı doldu bile. Geri daha da yükseldi. Buradan toparlaması çok zor. İki taraflı saldıralım. Koç binicisi soldan. Ortadan da evrimli büyücü. Balıkçı gelebilir. Tamam, yakaladık bile. <laughs> Fena oynadık var ya. Bu maç harbiden kolay değildi. Ana kuleyi de açtı ya. Koç binincimiz vurmuyor ya. Tam zamanda tomruk atıyor. Bence güzel bir maç oldu. İyi de kupa alacağız. otuz dokuz kupa. Vay. Üçüncü rakibi de bulduk. Sergio Ramos geldi. Kupası da bizden daha düşük. Daha geçen gün bu oyuncuyla Riley tartışmıştı Twitter'da. İşte Sergio Ramos Riley'i yenmiş. Riley de tweet atıyor işte. Eski prolar işte bu yetenek istemeyen metadı yükseliyor falan diye. Ardından zaten tweetleri koyarım belki birkaç tanesini. Yine geldi. Ründevi vardır bunda zaten Sergio Ramos. Riley boşuna ağlamamıştır. Aha. Haydut zıpla yavrum. <laughs> Çok iyi elektro gidiyor. Bir de oklar. Fena oturdu. Haydut sayesinde Pekka'yı koruduk. Ki bir de bu atışmalarda şey demiş. Hayatsız falan demiş Ramos da. Neyse tweetlerde <laughs> görmüşsünüzdür belki. Şu öfkeyi bırakalım. <laughs> Pekka acımadan vurmaya başladı. Şu rün devli oyuncuları yenmek ayrı bir keyifli oluyor. Vur bakalım. İyi, doğru olanı yaptı. Yoksa var ya o Pekka iki vuruş çıkarırdı bence. Yine buna karşı da üç taş oynayabiliriz. Bakalım o nereden gelecek. İlk önce bir savunmada kalalım. Bu sefer Pekka'yı hemen basmayacağım. Buz büyücüsü. Pekka'yı yine çıkarmak istemiyorum. Bir anda fake atıp tersten gelebilir de. Elektro büyücüyü de bıraktı. Bir kart daha atsın, Pekka'yı bırakacağım. Atalım Pekka'yı. Dev Goblin'siz geldi hata hem de. Bunlar bir şey çıkartamaz. Altın Şövalye niye almış acaba? Ründevi ile o kadar iyi mi ya? Yine Pekka'mızın canı var. Tek gitsin bu.
Evrimli büyücüyü de döndürelim. Bence her ne kadar nerf yemiş olsa da evrimli büyücü çok iyi çalışıyor Pekka ile birlikte. Avcıyı hemen kesmemiz lazım. Hayat ona direkt vursaydı iyi olurdu. Şimdi tehlikeli gelebilir. Soldan Pekka. Solu garanti savunduk ki avcının da zaten üçüncü vuruşu da gitti. Bence burada salması <laughs> lazım maçı, artık buradan dönemez. Savunmaya yatınca da bu ründevli rakiplere karşı iyi savunma yapabiliyorum bu destede. İyi deste oluşturmuşum. Bildiğin herhalde rün devi antisi diyebiliriz. Eğer Pekka ile oynayacaksanız bu desteği tavsiye ederim. Ama şey de var yani, dediğim gibi avcının üçüncü vuruşunu iyi takip etmek lazım. Ründevi ile birlikte adam geliyorsa. Hayaletle başlangıç yapalım. Bu adam bait destesi oynuyordu hem de felaket kuleli. O yüzden antimiz geldi diyebiliriz. En azından küçük büyülerde bir çarpma olsa bile etkili olurdu. Arkadan büyücüyü bırakalım. Yakalamak için riske girerek oynayacağım. Bu arada daha uzun videolar için de video like atıp kanala abone olmanız yeterli. Bu videoda üç bin beş yüz like gelirse bu video gibi diğer videoda uzun olacak. Arkadan haydutu bırakalım. Aslında var ya, felaket kulesini çıkarırsa Koç Prins'e karşı bir şeyler çıkartabiliriz. Hem de prensesi keseriz derken kuleye de vurduk, güzel. Adamın çetesi de çıktı. Bayağı bir iksir harcadı şu an. Sağdan en önden Pekka'yı basacağım. Elinde ne çete var ne de felaket kulesi. Daha iyi yakalayamayız. Prensese karşı hemen okları çıkartalım. İskeletler içinde tamam. Güzel attık öfkeyi. Ne atacak? Of, fıçıyı da çok geç yetiştirdi. Yine Pekka vururdu da kuleyi indirdik. Maç bitti ki. <laughs> Bundan sonra sadece defans yapsak da olur. Adama bak. Aslında ne yapabilirdi? Roket yok muydu? Koç Prins'ine ben olsam roket atardım. Ki bir de çeteyi çıkarmaması lazımdı. İksir kârını da geçtik, artık maç da bitti. Buradan dediğim gibi sadece savunma yapsak yeterli. Haydut'la başlangıcı yapalım. Sonra ekibi de bulduk. Sana da bol şans. Bakalım bu oyuncu aslında birinci oyuncusu değil miydi ya? Karıştırıyor da olabilirim. Şimdi korumaları hemen keseceğiz büyücüyle. Şu evrimli büyücüyü de beleşten döndürmeyi seviyorum. Yoksa beş iksiri bir anda atmak sıkıntı. Yine ründevi geldi. Yen yen bitmiyorlar ya. Vallahi nesilden nesile. Şöyle Pekka'yı atalım arkadan da. Sol tarafı verdi bize. Güzel. Buz büyücüsü atalım. Bu sefer kaybediyoruz galiba. Cehennem ejderi almış bir de. Pekka'yı çok rahat kesecekler. üç taç yemeyelim de zaten sağ taraf gitti.
Dediğim gibi aslında bir de D S'ye garanti olsun diye elektro büyücü de alınabilirdi de. üç tane büyücüyle oynanmaz, birini çıkarmak lazım. O da buz büyücüsü olur herhalde. üç taç yemeyelim. Oklar. Çok kötü attı bence korumaları. Gerek yoktu. Adam ne yapıyor? Adam bir de cehennem ejderi üç taş atsın istiyor. İyi ki koç binicisiyle çektik ya. Ründevini boşuna attı tanklamak isterken. Vallahi rakip bize az kalsın <laughs> boruyu verecek gibiydi de. Güzel toparladık. Aslında iyi de iksir karındayız. Bu avcı kuleye bir tane vurabilir. Vurmasın diye hayalet. Hemen önüne atmadım. Kule biraz indirsin de hayalet tek atsın. Atağa kalkarken de yine sıkıntı. Cehennem ejderini nasıl keseceğiz ki? Pekka'yı koruyamıyoruz. Hayalet de tek gitmesin. Buz büyücüsü tanklasın. Daha fazla bir şey harcamayacağım. Üstümüze gelirse daha iyi olur. Adam da iki hasar göz yummuyor bile. Koç binicisiyle vuralım. Ve öfke. Cehennem ejderini keselim orada. Yine iyi vurduk üç taca. Cehennem ejderinin de canı yok. Adam yine de cehennem ejderinin canı az ama saldırıyor. <laughs> Çok iyi. Orada cehennem ejderi de gidiyor. Ründevi duraksadı ya. Adam büyük enayilik yaptı. Eliyle maçı satıyor bize. Buradan savunamaz herhalde bir zahmet. Bunda büyük büyü yok. Hayalet. Her şeyi de böyle aynı yerden yollamayı sevmem ama bu eşleşmede yollayabiliriz. Avcısı sıkıntı bizim için. Hemen kesmemiz lazım. Oklar. İkinci vuruşu da yaptı. Şimdi üçte sağlam vuracak. Ulan ordunun yarısı gitti la. <laughs> Bu nasıl bir olay? Alıyoruz da kuleyi. Vurun. Allah Allah. <laughs> Ne kadar sağlam çıkmış kata. Adam roket moket bir şey atmadan bile savundu ya. Dolandırıldık. Neyse şöyle hemen atalım. Üç tacı. Savunamaz herhalde. Ulan koç binicisi. Abi hayaleti vursa var ya orada cehennem ejderi. Kuleyi alırdık sanki. Neyse alacağız. Biraz daha sakin oynayalım. Hemen almaya çalışmaya da gerek yok. Arkadan bir buz büyücüsü. Pekka'yı atalım. Tamam avcıyı falan da çıkardık. Bir yandan atak yapalım. Adam da ne varsa spamlıyor. Oyun tarzı çok agresif. Bir de D S'si de öyle. Güzel bitirdik. üç taş. <laughs> Rün devcileri üç taş hak ediyorlar zaten. Bu Pekka D S'siyle harbiden sağlam kastık. üç binleri de geçmiş olduk. Şu an dünyada yüz yirmi iki, yerelde de Türkiye'de ikinci sıradayım. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi uzun videoların devamı için video like atmanız yeterli. üç bin beş yüz like'tan sonra tekrardan uzun video gelecek. Desteği de dediğim gibi tavsiye ederim. Bence güçlü bir deste. Ayrıca videoda sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.